<laughs>
Manyak ya, gerizekalı seni.
Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Sabah şerifin hayırlı, mutluluğun daim olsun. Yine sabahleyin ciyak, ciyak ötüyordun sabah sabah.
Şu tansiyonun baş şeyimi ölçüver Ya git yalan konuşma, şu tansiyonumu ölçüver.
He? Sen nasıl bir şeysin? Model, nasıl bir model? Kaç modelsin ablam sen? He? Ablam kaç modelsin?
Da bu yanda bu yanda.
Nerede, ne yanda?
Daha şu arkada. Çok kötü.
Nerede arkada? Hani ben niye göremiyorum?
Görmüyor musun şişenin yanındaki şeyi?
Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi ya Resulallah. Ben ya sabah kalktım. Nasılsın oğlum? Günaydın oğlum. Var mı oğlum?
Beyin kanaması geçireceğim.
Nasıl oluyormuş o?
Nasıl bir baş ağrısı bu? Mide bulantısı, baş ağrısı.
Beyin kanaması geçireceksin. Kafanı kaldır. Bakma oraya. Bakma. Şimdi tansiyon kaç çıkacak bakalım. Vallahi ben gene arada suratı düzgündür. Ne yaptım ben bunlara ya? Ben bunlara ne yaptım? Tavuğunuza mı kış dedim? Horozunuzu mu kovaladım? Kurbanlığınızı mı aldım? Etinizi mi yedim? Kamplara gidip orayla burayla mı gezdim? Ne yaptım ben size? He? Evlatlıktan başka ne yaptım ben? Nerede erkek nerede? He? Konuşma sen. Sen konuşma. Erkek nerede? Dur. Heh. on altı. Tansiyonum normal.
Yuttum, hatta yuttum.
Ha bak.
Tansiyon hapını yuttum erkenden. Yahu nasıl baş ağrısı, midem bulanıyor, gözlerime ate ateş çakıyor ya.
Allah'ım şifanı versin.
Vallahi Müslümanısın, Kur'an çarpsın böyle ya.
Tamam Müslümanım, Allah'a şükürler olsun.
Ya şu çocuk böyle benim şeyi yapıyor ya, ona sinir oluyor.
Elhamdülillah. Ya ne yaptım ben ablacığım, ne yaptım, ne olursun niye böyle yapıyorsun ya? Ya paranın para zamanı, biz bu masaya para verdik ya. Ya hiç mi acınamaz yok ya? Hiç mi düşünceniz yok ya? He? Selamünaleyküm. Ne yaptın teyzeciğim?
Peki. Ne yapayım, bir şey yapmadım.
Var mı yaramaz durum?
Yok.
Erkek nerede?
Balkonda yolda.
Sabahtan dün gece beni mi bekliyorsunuz abi siz lavaboya kalkmak için? Ben standart saatlerde kalkıyorum.
Ben bu iki gece dün bir hal oldum. Uyumuyorsun, uyumuyorsun, namaza kalkamıyorsun. Kalkmıyorsun, şeytan kaldırmıyor beni. Gece üçte kalkıyorsun.
E
Üçe on var lan dedim, biraz daha yatayım, daha erken.
uyumuyorum.
Uyuyamıyorsun o saate kadar.
Üçe kadar uyuyamıyorum. Canlı yayın açalım sana TikTok'tan. Şey var ya bu e, rapçi Zahide miydi? Neydi kız o adı? Karının adı. Hı? Müge başlamış.
Ya şekerim yüksek ya bir şey oldu. Bu kadar baş ağrısı moru geceden beri şaşırdım.
Ne yedin?
Bir şey yemedim akşam.
Yediklerini bir söyle. Ya bir dakika, dün akşam yediklerini söyler misin?
Dün akşam seninle yediğim işte ikindileyin.
Ne, ne yedin? Ben ne yedim hatırlamıyorum.
Bir kaşık keşkek yedim.
Keşkek başka?
Başka bir şey yemedim. Bir de orada iki bardak çay içtim, bir tane de kofret yedim.
Kofret yedin.
Başka da bir şey yemedim ki. Hiçbir şey yemedim ondan sonra. Bir tabak gördüm, bir tabak keşkek yedim de senin yediğin saatte.
E niye öyle oldu?
İkindi ezan okunduydu o zaman da.
Allah Allah. Neyse. Bakarız biraz daha geçmezse duruma göre. Ne yaptın sen? Şimdi bizim şu camı bu burayı açarsanız böyle bu ev komple sinek dolu. Tamam mı? Sinek dolunca da e, buranın hiçbir anlamı olmaz. Rüzgar zaten esiyor bugün. Lodos var. Aa, niye baş ağrıyor? Bak, lodos var. Lodos. Lodos'ta her zaman başın ağrır. Biz denize yakın oturduğumuz için her zaman başımız ağrır. Yani bugün aslında bir laf vardır eskiden.
Çoktan beri başım ağrımıyordu.
Dişin ağrıyorsa sevdi, pardon.
Gözüme bir ateş geliyor benim arada.
Ha.
Gözümün içine bir ateş geliyor. Gözüm kapanıyor. iki üç saat. Geceden beri kaç sabah namazında oldum. Geçmedi geçmedi. Kalktım. Saat altı buçuktan bir daha uyumaya kalktım. Oturdum.
Ha.
Geçti biraz. Bundan sonra başladı başımın ağrısı.
Başın ağrısı başladı. Şimdi dediğim gibi eskilerden bir laf vardır.
Ay anam durmayın.
Baş konuşmama izin verme ki. Ya. Aha erkek. Erkek kaçıyor. Bak.
Ay yaşa.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Yavaş.
Sen de bu terlikleri millete düşüreceğim bir yere koy. Kamyon tekeri.
Oo.
Ay.
Kocan, kocan düşer diye mi korktun?
Ya. Şimdi herkes düşmesin.
Hı?
Allah korusun.
Of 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 of. Her gün bir olay. Arkadaşlar her gün bir olay. Her gün bir yemek. Her gün bir fasıl. Bugün de yine Boncuk Hanım güzel yarpak sarmalarından bir bakar mısınız hanımefendi bana? Bir bakar mısınız? Günaydın, hayırlı günler. Ya şöyle mutsuz durma, gözünü seveyim ya.
Çok.
Kocan geçti yanından bir mut.
Yavrum çok ağrıyor, başım çok ağrıyor.
Baktım gördüm kocama böyle sevgi dolu sözlerle baktım. Bana da öyle bakmanı istiyorum lütfen. Lütfen. Ha böyle gül ha. Ha. Kocana nasıl baktın deminden? Böyle bakıyorsun. Aşkım, bebeğim, bir tanem, sevgilim, hayatım. Bana da öyle bak. Düşmanım değilim, ben senin evladınım. Bu yarpakları nereden buldun?
Şu hale bak. Bahçeden.
Bizim bahçenin yaprakları.
Ha, şunu da bastım birazcık.
Ay maşallah. Neye?
Bidona.
Ha, çok güzel değil mi arkadaşlar? Sabah sabah günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Allah razı olsun. Yine yarpak sarpalarından, sarpalardan yiyeceğiz. Hı? Seninki eşek yiyecekmiş. Ben diyor
Bak bir şey üstüne gidersen inatlaşıyor. Ona gitmeyeceksin.
çok inat, çok çok. Eşeğe de yiyeceğim diyor.
Şey yerinde.
Parça parça yapar yerin diyor. Ablam bir şey söyleyeyim mi sana? Siz bizden başlamışsınız, bebek değil düşman doğurmuşsunuz. İllerin bebekleri, görüyor musun illerin bebekleri? Nasıl? He.
Niye Allah'a şükür benim evlatlarım da iyi.
Anne. Anaya mutu, babaya mutu. He. Bak.
Daha beterin beteri ve beterinin sayfası.
Ha, beter miyiz biz? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Beterin beteri var daha diyor. Siz iyisiniz diyor. Allah Allah, Allah Allah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cins ya, vallahi cins.
Katrandan olmaz şeker. Cinsini sevdiğim cinsine çeker. Demin lafımı söylettirmedin. Eski atalarımızın bir lafı vardır. Lafı söyleyeyim mi?
Ha, söyle.
Dişini ağrıyorsa çektireceksin. Başın ağrıyorsa sevdireceksin demiş. Bence sen bir git kocanın yanına. Baş ağrın anca öyle geçer. Sular da dolduracağız. Şimdi siz evden gidince yapacağım bir şey bir, buzdolabı alıyorum.
Buzdolabını ben görmeyince alamazsın.
İki,
Aynı çekyatlara benziyorsun. Bak ben oradaki çekyatlar gibi istedim, gittin kafana göre aldın.
iki su arıtıcı alıyorum.
Buzdo... Bak arıtsan da ben bu suyu içmem, yine gidip dolduracaksın. Ben buradan içmem. Sen bana yine oradan su dolduracaksın. Boşuna da burayı meşgul etme. Buzdolabını da ben görmeyince alamazsın.
Haftada bir gün zaten Ruslara eve kiraya verdim. Bu hafta sonu İstanbul gezisi, yani siz gittikten sonra şey yapacağız.
Ya perdelerim böyle atıyor, hadi bilebilirsin.
Hay perdelerine lan şu per- lan delireceğim, perde perde perde. Ne perdesi ya, ne perdesi kızım, sen niye perdemeye taktın bu kadar? Ne yapacaksın perdeleri? Gidiyorsun zaten, ne yapacaksın perdeleri? He?
E gidersem kirin içinde mi oturacağım?
Ya ben ya gelecekler ya temizlemeye arkadaşlar.
İyi tamam o zaman. Ne yaparsan yap.
Orayı temizlerken temizlediğin perdeler yine tozlanacak. Komple camları sökecek.
Bir gün temizlik, bir gündü mis gibi koku.
Camı. Kız yıkanacak, kız komple pisleyince yine aynı tozu komple kalkması lazım bu evin. İtfaiye çağıracağım. Gelecek, belediyeyle anlaştım. Çöpe var dedim bizim bak. Çöpe ve doldu.
Bak bir şey koymadım ben, hepsi gitti, yok yok. Senin kötü kalıpları bile o çölmek. Senin kalıpları bile attım hepsini. Bak dolaplardaki pis ilaçları bile attım bak bak. Üst ona bakma, ona bakma. Öteye öteye. Bak görüyor musun? Boşalttım. O da bozuk. Bozuk.
Tost makinesi bir tane daha vardı. O nerede? Mor olan.
O eskisi işte eskisini ele çöpe koymuş, ben o da köye yolladım onu.
Ela niye çöpe koysun ya? Köye gideceğim.
Kötü diyor, kötü. Bunu ben istemiyorum dedi. Sen de dedin ya atın bunu dedim. Ben de kötüdüm kötüm. İkiniz dediniz ya.
Abi ben niye böyleyim?
Bir aklın bir aklında durmuyor senin.
Bağırma ne olsun çocuğumun ya bak. Allah'a Allah razı olsun ne olsun çocuğum.
Çifte gideceğiniz şimdi. <laughs> Kalkınca çift sürmeye gideceğiniz. Eskiden öküzüne bir çift sürmesi vardı. Ta Karaçukurlara gidiliyordu.
Niye böylesin?
Anam sürdü.
Ananın da yapmadığı iş kalmamış.
Vallahi öküzüne sürdü rahmet.
He?
Hiç unutmuyor.
Anam başka neler sürdü?
Ne çile çekti.
Anam, anam garibem. Sabahlara dayanamam.
Karaçukur dediğimiz yerde sürdü yamanın önüne.
Osman Aga.
Öküzle gitmiyor, beni önüne katıyor.
Ya aman ağlayacak yer arıyorsun sen de ya. Vallahi billahi ağlayacak yer arıyorsun.
Börek ısıtacağım. Et kavurma salatısı var.
Ra, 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 ay. Dün akşam yedirmedin zaten et kavurmasını.
E siz keşkekinizi yemediniz.
Bir alev, bir alevlendin hemen. Bu Muratgil'e gideceğiz deyince bir heyecan oluyor sana. Böyle bir, bir tuhaf oluyor.
Lan ben Murat Gilen'e gideceğimden haberim var mıydı? Ölmüşler mi bizim için? Ya bunu niye yapıyorum ben bilmiyorum ki ya.
İyi.
Allah daha ne gelir benim başıma. Kendiniz dedinize gideceğiz diye. Ben böreği götürmüyor mu dedim bu.
Bir havalara giriyor. Ah teyzem. Teyzem bir şey söyleyeyim mi? Boncuk teyzem. Bak.
Hadi şu Pendik pazarını dolaştır bana.
Anneciğim nöbete gideceğim. Ne benlik pazarından bahsediyorsun sen?
Şu şırtımı bir gitselim o şeye diyecek.
Anneciğim.
Ya ben saat kaç? Saat zaten dokuz buçuk. Biraz da kahvaltı yapacağız. Biraz yayın yapacağız. Sonra yatıp uyuyacağım ben.
Hı.
Son nöbet, bayram nöbeti bu nasıl geçecek? Nasıl olacak bilmiyorum. Yani bir duruma göre bakarız da yani zor gideriz. Allah razı olsun. Allah'ım ne muradın varsa versin ya Rabbi. Ya Rabbi bütün analarımızı, babalarımızı, nanalarımızı, kimimiz varsa bugünkü Arife gününde Ya Rabbi mekanları cennet olsun. Bayramları yapamanlar, bayramlar anasız babasız, evlatsız geçirenler var.
Herkesin bayramı güzel olsun. Garipler vardı.
Allah'ım, Allah'ım onlara da yardım et ya Rabbi.
Allah'ım şu şey neydi oranın adı? Acilezi. Orada gözlerle kapıları.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım sen büyüksün.
Allah o evlatlarını ıslah etsin.
Allah'ım sen yardım et.
Analarının babalarının yaşadığını onlara orada yaşattıkları şu kendileri de yaşasın.
Evlatlar olmayanlar var. Onlar da kapıları bekliyorlar.
Allah onlara yok diye yok diye üzülürsün.
Allah'ım onlara da yardım et. Hadi bakalım.
Var iken de kapı gözlemesi daha kötü.
Tamam ben sakin ol.
Ah.
Sakin ol yeter artık. Bu kadar hırçınlık kötü. Senin sinirlerini aldırmam lazım. Yalmasayına gidince Derengöz'e git de bir bağır. Barın barın bağır o depiye çık. Avazın çıktığı kadar bağır.
Niye? Dişim oralara düşsün bağırayım da.
Rahatlarsın işte.
Ama.
Yalmasayın tepeye çık. Seni yenmeye geldim Yalmasayın diye bağır. <laughs> İki kolunu aç. Seni yenmeye geldim Yalmasaray diye bağır. Tamam mı? Hadi.
Tamam.
Hadi ben şimdilik şu kralla da bir muhabbet edeyim. Sonra şey yaparım.
Hadi.
Sen niye öyle?
Kahvaltı yapalım. Bu nasıl bir don? Böyle duruyor. Bu, bu nasıl bir don? Götlek donları sen nereden buluyorsun bu kahve donlarını? Ben bilmiyorum.
<laughs> O ne donuymuş ya? Bu şort la şort bu şort.
Ya. Lan ne de şu böyle şort mu olur?
Kız niye bağır? Şort kız bu. Ne var bu şortumda?
Kahramanmaraşlı'yı soksan giriyor paçasından.
Sana da alayım bir tane şort.
Git.
Giymez misin?
Allah göstermesin.
Evde rahat edersin belki.
Manyak.
He? Babam bir gün yüzü görür olmaz mı kız? He? Şortlu şortlu.
Ya.
He? Düşünsene. Ah babamın hayalleri. Ah babamın hayalleri. Ah babamın hayalleri. Yine Süleyman'la bir ufak bir konuşma yapalım. Günaydın Miyacığım. Sana da günaydın aşkım benim. Teşekkür ederim. Evet Süleyman'cığım, bugün yine Arife günü. Senden rica ediyorum. Ee, çocuklar olanlar işte evde. Çocuklarını bekleyenler, anası babası olmayanlar, Allah'ım onlara sabırlık versin. Allah'ım onları her daim e, sabırlıklarla versin. Mutlu olsunlar inşallah. Hayat çok acımasız, ölümlü dünya. Kimin ne zaman nerede öleceği hiç belli değil. Kalan sağlarda dediğimiz gibi bayramların mübarek olsun inşallah. Hadi bakalım.